Feride küçük yaşta anne babasını kaybedince teyzesinin yanına İstanbul'a gönderilir. Neşeli ve haylaz bir çocuk olan Feride, yatılı okulda okurken yaramazlıklarıyla dikkat çeker ve ona Çalıkuşu lakabı takılır. Okul tatillerinde teyzesinin oğlu Kamran'la aralarında bir çekim başlar. Nişanlanırlar ancak Kamran'ın ihanetiyle Feride yıkılır. Gururu kırılan Feride, kimseye haber vermeden Anadolu'ya öğretmen olarak kaçar. Farklı kasabalarda görev yapar, idealistliği ve fedakarlığıyla öğrencilerin ve halkın sevgisini kazanır. Ancak geçmişi ve Kamran'la olan yarım kalmış aşkı peşini bırakmaz. Gittiği her yerde yalnızlığı derinden hisseder. Yıllar sonra tekrar İstanbul'a döner. İstanbul'da hasta bir şekilde teyzesinin konağına sığınır. Kamran da bu sırada geri dönmüştür ve pişmanlığını dile getirir. Feride ilk başta mesafeli davransa da Kamran'ın samimiyetine inanmaya başlar. Hastalığı ağırlaşırken geçmişte yaşadıkları acı tatlı günler gözünün önünden geçer. Sonunda ikisi de geçmişi affederek yeniden bir araya gelirler. Feride ve Kamran mutlu bir geleceğe adım atarlar. Aşkın ve gururun iç içe geçtiği bu hikaye, Feride'nin Anadolu'nun farklı köşelerindeki öğretmenlik yaşamı boyunca karşılaştığı zorlukları, fedakarlıklarını ve idealizmini gözler önüne serer. Aynı zamanda bir kadının kendi ayakları üzerinde durma mücadelesini ve hayata yeniden tutunma çabasını etkileyici bir dille anlatır. Çalıkuşu, Türk Edebiyatı'nın unutulmaz eserlerinden biridir. Feride'nin öğretmenlik yaptığı her yer onun için yeni bir mücadele alanı olur. Toplumsal ön yargılarla, maddi zorluklarla ve yalnızlıkla baş etmek zorunda kalır. Ancak içindeki cevher ve idealizmi sayesinde her zorluğun üstesinden gelmeyi başarır. Öğrencilerine sadece bilgi vermekle kalmaz, onlara sevgi ve şefkatle yaklaşarak hayatlarına dokunur. Anadolu'nun ücra köşelerinde yeşeren bu umut hikayesi, Feride'nin azmini ve güçlü karakterini simgeler. Kamran'ın geri dönüşüyle Feride'nin hayatında yeni bir sayfa açılır. Geçmişte yaşadığı hayal kırıklığına rağmen Kamran'ın pişmanlığı ve değişimi Feride'nin kalbini yeniden ısıtır.
Ne yapıyorsun ya?
Aşk ve affetme teması romanın sonlarına doğru güçlenir.
İyi.
Feride'nin Kamran'ın geri dönüşüyle Feride'nin hayatında yeni bir sayfa açılır. Geçmişte yaşadığı hayal kırıklığına rağmen Kamran'ın pişmanlığı ve değişimi Feride'nin kalbini yeniden ısıtır. Aşk ve affetme teması romanın sonlarına doğru güçlenir. Feride'nin hastalığı, geçmişle hesaplaşması ve Kamran'la yeniden birleşmesi okuyucuya duygusal bir final yaşatır. Çalıkuşu sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda güçlü bir kadın portresi ve Anadolu insanının yaşamından kesitler sunan değerli bir eserdir.